Nasıl
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle <coughs> birlikte galiba bir e, şey oynuyoruz.
Sisi diyor. Nükleer oyunu.
Nükleer oyunu değil, parti oyunu. Nükleer oyunu mu parti oyunu mu bilmiyorum. Nükleer oyunu herhalde. Arkadaşlar oyunun amacı ne pek bilmiyorum.
Evet, nükleer patlatıyorsun.
Kanka oyunun amacı ne?
Yani sadece nükleerlerin gücüne bakıyorsun, o kadar. Amaç bu.
Ha. Yani bugün bu oyunları mı test edeceğiz diyorsun?
Ama eğlenceli yani, güzel yani. Bugün sadece bunu test edeceğiz. Yarın öyle yapabiliriz ama.
Tamam, yarın oyunlarını test ederiz. Ee, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum.
Bir de bildirimler.
Gerçekten.
<laughs>
Kanka hangisini seçelim?
Sen seçtin mi?
Agni'yi seçtim ben oylamalarda.
Kanka en alttakini en son videonun sonuna saklayalım çünkü en alttaki fena bir şey.
Tamam.
Neden? En alttakinde hatta sen sana ben yazayım Discord'dan bak.
Yok yok. Videonun sonunda ona bakarız. Uçağın üstünde bir şeyler var arkadaşlar.
Sana söyleyeyim mi? Senin de öğrenmiş ol, sen de oy ver. <clears throat> Ana ne oluyor lan? Ben hep dans ediyorum.
Ha, ben de dans ediyorum pervaneye karşı hatta. Ana öldüm. Heh.
He, dans nükleeri.
Bazıları hala dans ediyor arkadaşlar. Şuna bakın. Ben de dans edeyim.
Ben hala dans ediyorum. Aha öldüm.
Ben de dans edeyim. Sip pa pa palyo bela manyalana. <laughs>
Dur şimdi telif melif yersin.
Ana diyorum oğlum. Ondan da telif yemeyiz.
Yersin belki, belli olmaz.
Nama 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 diyorum. Ana.
Kim bu? Bu bu bu.
Sen telif atacaksın oğlum bana.
Ha.
Arkadaşlar bu arada e, oyunda galiba şöyle bir olay var.
Sen bir kere arkadaşımla.
Burada uçan taburelere oturuyoruz ve e, nükleer bombalar farklı farklı şeyler olabilir.
Aha kanka benim seçtiğim Daha çok seç.
Ha, hangisini seçelim? Don Birger, onu seçtim.
Kanka bence en alttakini seç. Bu çok, çok güzel bir şey.
Tamam, onu seçeriz. Bundan sonra da onu seçelim kanka. Fatman seçildi.
Aa, Fatma çıktı. Oh. Sakın atayım falan demeyin çünkü aşağı atlayacağım.
Ben de atlayacağım.
Tabi ölmezsen. Kanka bunda bazen böyle yeraltı sığınakları oluyor. Oralara da saklanabiliyorsun.
Ha.
Mesela gel ben neredesin? Ben de.
Kanka ben şu an oyunun resimleri var ya, onları falan.
Kanka beyaz beyaz Kanka beyaz beyaz bir tane ev var ya, çabuk oraya gel.
Ha. Tamam geliyorum, dur.
Yani pembe okulun yanında. Çabuk çabuk.
Tamam geliyorum. Aşağı atladım.
Hızlı gel.
Pembe okulun yanında.
Çabuk. Bak şuradayım. Aha.
Attılar.
Ah be, tam da biniyordum.
Aa, oyundaki ölme şekli ragdoll'u.
Evet. İyiymiş.
Normal ragdoll var mı R F? Ha yok.
Yok. Maalesef. Ama olsaydı güzel olur.
Kanka bombayı ben atacağım. Bombayı ben bırakacağım.
Bırakmak için şuradan geleceğim. Gördün mü sen? Nereden gördün?
Drop tuşu var. Bir tane burada drop tuşu var. Drop tuşuna basacakmışız.
Ha, onu ben biliyorum. Kanka, e, kırmızı en alttaki şeyi seç çabuk.
Ah verdim. Veremedim.
Geç kaldım.
Verdim.
En alttakine değil mi?
Evet.
Böyle kırmızı renkte.
Oo seçildi.
Aa, çıktı.
Drop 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 drop.
Ben aşağı atlıyorum, çabuk gel.
Kanka ben drop'a bastım galiba.
Kanka hatta onu yukarıdan da izlemek istersin yani.
Kanka benim grafikler kötü ya.
Neredesin? Aa, patlatıyorlar çabuk.
Oha!
Sadece izlemek istersin. Abi fena. Çok koş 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 koş. Çabuk. Aa, kara delik başladı.
Kara delik miymiş o?
Evet.
Kanka sana ne oldu?
Tabii ben...
Öldü.
Evet, burada bir sığınakta kalıyoruz. Damla.
İyi, iğrenç.
Yürü.
Arkadaşlar lağımda biri kalmak ister mi ya?
Güzel mi?
Çok kötü. Dışarı mı çıkalım?
Oynuyor mu?
Yok, lağımları ben hiç sevmiyorum da.
Ha, hadi çıkalım o zaman. Baksana.
Her şeyi yutmuş. Aa, aa,
Bir.
aa.
Bir.
Bir de chatten yazıyorum. Arkadaşlar.
Wow.
Aa, vah ne ya?
<laughs>
Ee, bu ne? Bu niye burada kaldı?
Kanka bu e, sıralama.
Ben bu niye burada peki? Uçağın içinde vardı.
Bilmem. Aha, neyi seçelim?
Ben buradayım.
En alttan bir üstünü seçelim.
Kanka en alttan bir üstü.
Oha bir şeyler.
Senin oy verdiğini seçeceğim. En, en alttan.
Kanka siyah ve beyaz bir renkli bir şey. Fena patlayıcısı var.
Evet tamam. Penaltı patlayıcısı. Kanka ben reset.
Ben sıralamaya bakacağım.
Evet.
Bakalım kim.
Kanka öldüm ben.
<laughs>
<laughs> Öldüm. Boy
Düşmeseydim bana ne?
Boynum kırıldı. Arkadaşlar burada garip garip şeyler var. Kanka bombayı bırakacağım ben.
Aha yukarıda oyun. Ooo, Dombirger. Dombirger. O fena bir şey ha.
Ben bu bırakacağım. Ben bırakacağım. Ben bırakacağım. Bombayı ben bırakacağım. E e. Kanka bombayı attım.
Ne? Ne? Kanka çardakta saklanmayı düşünüyorum.
<laughs> Çardak mı?
<laughs> Ya da eve,
Ben de aşağıya atladım.
eve gireceğim. Ölüm zamanım gelmişti zaten, boş ver. Oha.
Kanka çok iyi nükleer bomba.
Evet. Baksana kara delik kadar.
Nükleer. Kafam kadar mı? Kanka ben şu pervaneyle ölmek istiyorum. Aa pervane beni delik deşik etti.
Kanka videoyu sonlandırak mı artık?
Kanka bir dakika, radyasyon yapmamışlardır herhalde. Onu yapamazlar.
Neyi?
Aa radyasyon yapamamışlardır herhalde.
Radyasyonu nasıl yaptın?
Kanka map değişti.
Yo, yapmak mı?
Map niye değişti?
Değişebilir. Niye değişmesin?
Yo çöle döndü map.
Bence videonun burada sonuna gelelim ya. Bunun farklı bir şey kalmadı. Yani sadece nükleer bomba patlıyor kadar.
Ha. Tamam öldüm.
O ne lan?
Yattım ben. Kanka uçağın üstüne gel, videomuzu bitirelim.
Tamam, neyse çekip geldi.
Camlı kısım var ya önünde, oraya gel. Üstünde bir de.
Bekle. Geliyor.
Ben oy vermiyorum.
Sakın şimdi bit. Bekle. Heh, vurdum. Hadi bitirelim.
Dans. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Ee, oyun güzel mi? Yani güzel. Roleplay yapılır mı? Yapılır. Ama yani güzel ama birazcık
Lan.
şey, bombalar saçma olmuş bazıları. Dans bombası falan. Aşırı saçma olmuş o hele. Neyse arkadaşlar, bay bay.
Evet, orası ben de beğenmedim.
Hoşça kalın. Hepinize hoşça kalın.